Geldi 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 hadi. Yapış artık. Önümüz komple balık arkadaşlar. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı hadi. Aldım. Aldım aldım aldım. Oo. <laughs> Abi sürü önümüzde sürü. Sürü önümüzde. <laughs> Harika ya. Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba gibi aksiyon dolu bir L R F avı gerçekleştireceğim. Merada şu an çok güzel balık var. Haberini aldım, duyum aldım. Arkadaşlarım çok güzel traller, istavritler yakaladılar. Ben de onları duyduğum halde çıktım, geldim buraya. Onlara katılmadım. Onlar önce geldiler. Ben sonradan Mera'ya katılacağım. Bugün arkadaşlar sizlere Light Spin L R F ekipmanlarıyla mikrocu kullanarak en kolay, en pratik balık yakalama yöntemini göstereceğim. Öncelikle size takımdan bahsedeyim. Sonrasında hızlıca videoya geçeceğim. Benim bu avımda kullandığım kamışım Naniwa Osaka Shi'nin üç yirmi beş atarlı iki otuz boyunda muhteşem bir Light Spin kamışı ve benim de sürekli sizlere bahsettiğim bir kamış. Üzerindeki makine Shimano Nasci iki bin beş yüzlük modelini ben kombinledim. Çok güzel bir uyum oldu ikisi arasında. Kullandığım ip de Osaka Fusion'un iki yüz elli milim, iki yüz elli metre sıfır on milim kalınlığında çok güzel bir ip misin arkadaşlar. Benim kullandığım takım bu şekilde. Şimdi sizlere burada on gram jiglerle, on beş gram jiglerle muhteşem bir av yapmayı planlıyorum. İnşallah sizler de benim kadar heyecanlanacaksınız, buna eminim. Çünkü merada balık olduğunu bildiğim için şu an çok heyecanlı size konuşabiliyorum. Hadi herkese iyi seyirler. Hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar şu anda izleyecek olduğunuz av Mersin'de at-çek klasmanında on gramlık jig kullanarak Mersin'in kıyı avcılığında rekor bir av diyebilirim. Sizler de videoyu izledikten sonrasında eğer rekor bir av olduğuna katılıyorsanız yorum kısmına yazarak bana destek olabilirsiniz. Görüşleriniz benim için çok değerli. Herkese iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar önce <clears throat> karidesle başlayacağım ava. Ama karideslerde ben şöyle bir değişiklik yaptım. Daha önce videolarda görmüşsünüzdür. Şu şekilde Osaka'nın baby karideslerini ben ikili şekilde kombinledim. Bir tane alta bağladım. Bir buçuk karış üstüne de bir tane daha köstek halinde bir tane de üstte karides bağladım. Yani çiftli karidesle avlandım. İkili karidesler, ikili yemler her zaman dikkat daha fazla üstüne çeker ve balığın saldırmasını sağlar arkadaşlar. Bunlar da dikkat etmek gereken konu renk seçimini değişik yapın. Hani iki rengi de aynı kullanmayın. Ben en altta yirmi yedi kullandım. Üstünde de kırk dört rengi kullandım. Değişik renkler yaparsanız verimleri arttırır. Bu yöntem hem sırt avlarında makette de ben aynı şeyi yapmıştım. Kıyı avlarında da ikili silikon V sekiz tarzı yemlerde, karides tarzı yemlerde, hatta bir zamanlar ikili jig bile bağlamıştım. Hani çoklu yemler her zaman balığın dikkatini çeker. Şimdi önce bununla bir ava başlayacağım. Sonrasında biraz jig atışlarıyla dibi tarama yapacağız.
Oo, vurdu almadı. Aldım arkadaşlar. Aa, bıraktı. Aldım aldım. Şimdi aldım. Şimdi aldım. Gel bakalım, gel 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 gel. İkili karides. Güzel bir parça aldık. Ne bu? Gel bakalım, gel gel gel. İstavrit. Oo yok. Trala bakın arkadaşlar. Trala bakın. Hoppa. Şöyle aldık beyler. Çok güzel boy. İkili karides atıyordum. Üstteki C kırk dörde olmuş. Harika. Şimdi arkadaşlar karidesle balığımızı aldık. Ama hayvan biraz açığa gitti. O yüzden benim en verimli yaptığım şeyi deneyeceğim. Biraz jig avı gerçekleştireceğim sizlere. Şu şekilde kendi yapmış olduğum on gramlık bir jig modeliyle biraz dibi tarama yapacağım. Bakalım dipte artık kısmetimize neler var. Hep birlikte göreceğiz. Jig avları L R F avlarında spin avlarına en favori yöntemlerden birisi diyebilirim. Çünkü hem dibi hem orta suyu hem de su üstünü taradığı için bizim için en kolay, en verimli avcılıktan birisi. Sadece kullandığınız jige göre ekipman seçiminizi düzgün yapmanız gerekiyor. Eğer küçük jig ise, L R F ise L R F kamışı L R F makinesi kullanmanız gerekiyor. Eğer ağır gamajlar jig kullanırsanız spin veyahut da şöyle jig ekipmanlarıyla bu jiglere aksiyon verebilirsiniz. Bak aldı. Aldı. Aldım arkadaşlar. Evet, gel bakalım. Oo, güzel basıyor. Güzel, istavrit aldı abi. Tral gibi gelmiyor. Yok, güzel güzel. Galiba tral. Galiba tral arkadaşlar. Evet, dipten geliyor tral. Oo, güzel. Taşa sokmam seni. Harika boy. Büyük değil gibi dedim ama. Güzelmiş arkadaşlar. Şöyle beyler. Çok güzel paşa be. Çok güzel paşa. Benim kendi yaptığım on gramcık tamamıyla ağzında. <laughs> Güzel. Ava devam.
Daha önce bastı bu. Attım ya. Direkt bindi, boşandı geri. Üst üste geldik ya tüh. Üst üsteyiz. Üst üsteyiz. Üst üsteyiz. Şimdi boşandı, ben aksiyon verince boşandı. Bak aldı. Aldı aldı bak. Yavaş yavaş, çok acele <laughs> ediyorsun. Aldım. Aldım arkadaşlar. Oo güzel. Bu güzel boy. Gel bakalım gel. Harika. Sakin ol. <laughs>
Kaç gram atayım lan?
Abi on gram jige vuruyor. Sana kalama yedirmeyeceğim sana. Sen kalama yiyemezsin, benimsin.
on gram bana da
Ben böyle üç beş kilo altı balığa kalama yedirmiyorum. Kalamam tamamıyla sıkık. Gel bakalım. Sakin ol ama. Bak ama öyle taşa taşa giriyorum, beni üzüyorsun. Harika. Arkadaşlar boya bakın boya. Boyun güzelliğine bakın. Sen biraz büyük gibisin ya. Hoppa gel bakalım. Arkadaşlar boyuta bakın. Efsane. <laughs> Traller kiloluk olmuş. Kendi yaptığım on gramlık model. Şuna bakın ya, hani bandırma gibi derler ya. Gerçekten de öyle. Harika boy.
He? Uzakta benimki ya. Rüzgar o tarafı esiyor ya, üst üste geliyor. Sar abi sar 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 sar.
Dipten zıplatıyoruz arkadaşlar. Sana tral varsa kesinlikle yapışıyor. Aldım arkadaşlar. Evet. Abi ben daha kuyunun yerini buldum. <laughs> Daha bırakmam onu. Gel bakalım, gel gel gel. Harikasın ya. Harikasın.
Traller çok güzel arkadaşlar. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Gel. Orası arkadaşların mıntıkası. Bu tarafa gel.
Vallahi bak takılırsa bırakmam ha.
Bu tarafa gel. Bak. <laughs> Bak takılırsa bırakmam diyor yanındakiler.
Benim mıntıkama geçmesin şöyle.
Harikasın be. Şu boyuta bakın arkadaşlar. Çok güzel. on gramlık jig. Efsane boylar. Tekrar dibe değirdik.
Hangi yer yapar?
Dipten başlayan arkadaşlar. Abi valla pembe zebra ikisi iş yapıyor. Oo aldım aldım aldım. Aldım arkadaşlar. Aksiyonu bitirmiştim. Gel gel gel. Hasan abi bak bu senin şansına geldi ha. Gel bak. Ah boşandı. Boşandı. Helal. Hangi cigo? Hangisi? Burada Hasan abi de yakaladı. Hadi Hasan abi sendeyiz. Tral mi istavrit mi? Tral. Güzel. Güzel, boyu da güzel abi. Hoppa aldım arkadaşlar. Aldım aldım aldım. Gel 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 gel. Sen alsan ben de alırım Hasan abi. <laughs> Oo güzel. Gel bakalım. Oo bu biraz daha iri gibi arkadaşlar. Ya da ters tarafına takıldı. Gel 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 gel. Sakin ol, sakin ol. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel bakalım. Oo bu başka bir şey. Bu liça arkadaşlar, liça. Gel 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 gel. Bu liça arkadaşlar.
Tamam.
Liça.
Gel bakalım, gel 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 gel. Şu şekilde beyler. Dur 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 lan dur lan dur lan. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Bir tane de liçe aldık. Oo. Harika. on gramlı jike. Şu şekilde beyler. Hadi bakalım. Herkese rast gelsin. Tekrar atışımızı yaptık. <coughs> Şu an dibe değdi. Başlayalım zıplatmaya arkadaşlar. Aldım. Aldım aldım arkadaşlar. Bir tane daha aldım. Gel bakalım gel. Bu ne? Bu küçük bir şey. Bu çok büyük değil. Bu suyun üstünde parçalaya parçalaya geliyor. Ne bu? Bu tral değil abi. Bu yalederma. <laughs> Psikopat. Lambukanın akrabası arkadaşlar. Yalederma.
Önüne düştü senin.
Aldın mı balığı? Balığı şuradan al bir dahakine. Burada daha kolay çıkarması. Dibe düştü. Hadi bakayım. Şöyle güzel bir tral gel. Güzel bir tral istiyorum. Aldım. Ama yaladerma. Bu da yaladerma. Oo, <laughs> takla aça aça geliyor. Takla aça aça geliyor. Lan martı yürü git. Balığıma, ba, ba, balığıma saldırıyor. <laughs> Bir tane daha yaladerma arkadaşlar. Ben tral istedim ama maalesef yaladerma geldi. Şu şekilde. Bak bu sefer alacağım onu. İkidir vuruyor bırakıyor.
Hadi bu sefer utandırma beni. Hadi sana güveniyorum olta. Bir tane tral. Tral da olur. Ne bileyim büyük istavrit de olabilir. Aldım. Aldım aldım. Evet. Yok. Yok tral aynen. Tral dedim, tral geldi. <laughs> Allah'ına kurban senin olta. Aa bıraktı mı? Yok, ucunda bana yüzüyor. Gel bakalım, gel gel gel. Eğer yara delmezse bile büyük. Ama bana lazım olan şey tral. Evet tral. Gel gel, sakin ol. Ya seni canlı severim olta bakın. Arkadaşlar oltayla takım olmak böyle bir şey. Burada Hasan abi de bindirdi tekrar.
Tral gibi değil bu ha.
Oo nereye gittin lan lan nereye gidiyorsun, gel buraya.
Tral lan tral.
Bu tral hem de güzel abi.
Lan yala görmüyor musun lan?
Abi inanmayacaksın, yazılı orkinos aldım. Yazılı orkinos aldım. Yazılı aldım, yazılı.
Daha mı?
Vallahi yazılı aldım. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor buraya bir gün? Yazılı orkinos. <laughs> Şu şekilde. <laughs> Harikasın ya. Bir bu kalmıştı, bunu aldık. on gramlık jig. <laughs> Bir tane orkinos. Şöyle. Sen ne geziyorsun bizim Mersin'de? İkimiz düştü arkadaşlar. Dipten zıplatıyoruz. Aldım. Ben de, ben de aldım, ben de aldım. Tral tral.
Tral tral bandırma gibi.
Gel bakalım. Güzel boy. Güzel boy, güzel boy. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Nereye gitti?
Gel bakalım gel. Arkadaşlar traller harika. Çok güzel boy. Şu şekilde on gramlık jigle. Hadi bakalım. Ava devam.
Aldı.
Helal.
Ha bıraktı.
Bıraktı. Çok abandın ama.
Olmadı ucunda ama. Sinirli. Aha şurada şurada.
Dur şimdi alırım jig dipte. Aksiyon verin mi? Oradaysa yapışır. Geldi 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 geldi. Hadi. Yapış artık. Önümüz komple balık arkadaşlar. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı hadi. Aldım. Aldım aldım aldım. Oo. <laughs> Abi sürü önümüzde sürü. Sürü önümüzde.
Aldı.
<laughs> Harika ya.
Hasan abi üst üsteyiz. Seninki altta. Dolaştı. Kamışı aşağı insene bir.
Seninki de altta.
Ha?
Altta seninki.
Yok, dönmüş. Bu tarafa gelmen lazım abi, gel. Ada.
Yok, senin oltanın üstünün altında.
Tam altında. Bir dakika, indir ipi.
Hadi ip dolaştı lan, kopartacak ha.
Abi sen alttan geçseydin ya, çok bekledim beni.
Sen al şu şeyin altından al hele. Lan karıştı lan herif.
Hoppa. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir boy. Harikasın. Şu boyun güzelliğine bakın ya. Traller coşuyor bugün arkadaşlar.
Hakan.
Oo, Hasan abi de aldı. Helal abi.
Buraya kadar geldi ha.
He. O sürünün geldiği efsane oldu. Sürünün geldiği var ya, harika oldu.
Buraya gerek yok ya, şimdi sen seyret. Nasıl alıyorum seni?
Bak geliyor, bak yine geliyor bak. Açıkta geliyor. Aldım. Aldım aldım. Geldi abi, yine geldi.
Ters tarafa attım ya. Sen çektin değil mi?
Ben çekiyorum çekiyorum, aldım ben. Bugün var ya, bildiğin şov yapıyoruz ha. Böyle bir sürü her zaman gelmez buraya. Bugün L R F ile arkadaşlar gerçekten harika av yapıyoruz. Hani biz yaparken çok heyecanlandık. Siz de izlerken muhtemelen bizim kadar heyecan yapmışsınızdır. Gel buraya. Dellendi dellendi bak, taşa giriyor bak, taşa giriyor. Taşa girme gel. Aa bu ne? Tral, bu da tral. Aba, o bandırma arkadaşlar. Bandırma bandırma. Bandırma. Şuna bakın. Harika.
Abi hepsine vuruyor ya. Zebra var mı?
O havada almış arkadaşlar. Havada almış, havada. Daha jigin düşmesini bekliyordum, yapışmış. <laughs> Arkadaşlar daha aksiyon vermedim. Bu küçük bir şey ama. Küçük bir şey gibi yok. Şimdi bastı. Tral. Bu da tral. Bu da tral. Gel bakalım.
Geçmemiş lan bu.
Daha jigi aksiyon vermedim. Gel gel. Bak kıyıya gelince dellendi arkadaşlar. Kıyıya gelince dellendi.
Neredeyse kuzu diyeceğim ha. Aa yazılı.
Yazılı mı?
Bakın hele yazılı gibi. Aynen, yok tral. Lan gel buraya gel. L R F ile avlanıyor mu? Ben siz spinle olsam sana böyle boşluk verdirir miyim? Harika. Bir tane daha paşamızı aldık arkadaşlar. Şöyle on gram jikimizdi. Ben burada kamerayla çekim yapıyorum diye o boşluğu sen aldın. Ben atmıyordum jikmik.
Ben video hazırlıyorum. Senin tarafa gitti biraz daha.
Aldı, havada aldı bak, havada aldı bak.
Bıraktı mı?
Havada aldı. Yok, dolaştırdık biriyle. Bu ne? Bir şey aldım ama büyük değil. Bu da havada aldı. Arkadaşlar da aksiyon verdirmiyor bana. Sen neysin? Bir bırak bir aksiyon vereydim iki dakika. Oo bak ilk başta basmıyor, şimdi bastı tral.
Bana doğru yüzüyor ya.
Tral tral. Bana doğru yazıyor. Bana doğru yazıyor diyor. Bana doğru yazıyor. Ay yok, küçük bu. Belli ama ya. İstavrit'e bak of. <laughs> İstavrit potuk.
Bunları mı kovalıyor ki acaba?
Olabilir. Bir tane de istavrit arkadaşlar.
Üstüne ata.
Yok lan.
Emin misin?
Hani?
Evet ha. Kapıldı herhalde herhalde ya.
Ya rüzgar çok esiyor ya.
Nereye atayım bilmiyorum ki ne.
İlk
Bak şi şimdi önüne attın.
Şimdi bunun önüne diyor. Sen oraya atıyorsun, sen benim önüme diyor.
Helal.
Ben bakma ama. Bu sefer direkt alacağım ben. Direkt yukarı alacağım.
Hakan biraz şey orada yola çıktın adam yakalanır ha.
Ee. Sar sar, boşluk verme. Sar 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 sar. Kıyıya geldi mi kıyıda kalır. O tral değil herhalde.
Zaten ufak.
Küçük. İstavrit. He tral ufak. Oo. Arkadaşlar kıyıda aldı, kıyıda. Kıyıda jike yatay aksiyon veriyordum. Yatayda bindi. Gel bakalım. Yatay aksiyonda bindi arkadaşlar bu sefer. Ya takip etti.
Ya şimdi kimse demez. Direkt kaldı.
Ya bakalım yatay aksiyonunu aldı bu sefer. Çok güzel.
Bandırmalıymış ha.
Abi boylar gerçekten efsane.
Boya bakın arkadaşlar. Bu senenin tralleri gerçekten çok iyi. Çanta balık doldu. <laughs> Çanta doldu arkadaşlar. Çatal o.
Gelmiyor.
Çatal.
Abi kalamayı aç istersen biraz.
Burada Hasan abi bindirdi.
Hakan abi hangi jigi kullanıyorsun?
Bu kendi yaptığım şey on gram. Hadi Hasan abi sendeyiz.
Seni takip ediyorum, bakıyorum da.
<laughs> Eyvallah sağ olasın.
Aldın mı?
Hadi. Bak seni çekiyorum, çek artık balığı.
Lan kuyruğundan mı yakaladık? Ne yaptık bu orkinos ha?
Geliyorum.
Sen kuyruğundan yakaladın hala. Hakikaten kuyruğu mu ne? Ne ya bu?
Yok lan şimdi ben bu.
Tral tral. Trali kuyruğundan yakalamışsın. Kaçırma. Kaçırma abi. Allah'ına kurban senin. <laughs> Adam kuyruğundan tral yakalıyor ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar avımızı burada sonlandırıyoruz. Çok güzel bir av yaptık. Yorucu bir av yaptık. Burada ekip arkadaşım sigara içiyor. Sigara sağlığa zararlı, içme. Burada bitmiş, yorgun. Şöyle biraz da güneş vuruyor. Abi sen bugün ne yaptın böyle ya?
Çok yorulduk.
Kaç tane balık aldın? Çanta. <laughs> Çanta dolu değil mi bana? <laughs> Ciddi misin?
Biraz.
Hadi bakalım.
<laughs> Bakalım.
İlker, en az balığı sen aldın, sen aradan çekil. En az balık yakalayan videoya giremiyor. Şaka şaka. Hemen küsme. Bir göster bakalım neler aldın. Maşallah maşallah. Bunları ekmekle mi yakaladın abi?
Yok.
<laughs>
Senin meşhur jikinle, el yapımı jikinle.
Bugün coşturdun ya. Sen onları bir yere dök bakalım abi. Arkadaşlar balıklarımız burada. Gördüğünüz gibi bunlar Hasan abinin balıkları. Şimdi sıra bende. Şimdi gel abi. Sen beni kameraya al. Yani arkadaşlar biz de boş değiliz. Şimdi onlar Hasan abinin balıklarıydı. Abi şöyle geç yanıma. Şimdi bir de benim tutma bakalım. Şöyle. Daha geliyor.
Maşallah.
Daha çıkar mı? Daha var ha. Çıkar mı? Çıkarım hadi çıkarım.
Tamam onları da çıkartma artık ha, rezil olduk.
Yok gel. Yok gelsin gelsin dur. Bak istavrit de var bende.
Bak.
Başka ne var? Daha bitmedi var. <laughs> Ya derma.
Ben bırakıyorum bu işi ya, ben gidiyorum.
Bakalım bakalım. Dur bir dakika hemen küsme ya. Bir tane daha var dur. <laughs> Bu da bir tane daha. Arkadaşlar şu şekilde çok muhteşem bir av gerçekleştirdik bugün. Ben biraz çeşit yakaladım. Şöyle trallerimiz var çok güzel boylarda. Bir tane istavritimiz var. Bir tane liça aldık. Şu şekilde. Ve bir tane de Mersin merkezde yazılı orkinos.
Bugün çok güzel bir av oldu. Gel İlker gel. Kıyamadım sana gel. <laughs> Kardeşim benim mesai arkadaşım. Kendisi dört beş tane yakaladı poşette. Biz bakma esprisine takılıyoruz. Bizler her zaman balık yakalarken birbirimizi gaza getirerek sürekli hadi yakala, hadi yakalayamadın, sen yakalayamıyorsun, sen beceremiyorsun gibi birbirine gazlar vererek karşıdaki kişiyi motive etmeye çalışıyoruz. Bugün de öyle bir av oldu. Güzel eğlendik, sohbet, muhabbet, ekip kalabalıktı. Merada bir sürü kişi vardı. Elimizden geldiğince sizlere kolay av yapmaya çalıştık. İlker Jig'de hemen ilk defa balık alıyor.
İlk defa.
Çok güzel eğlendin.
Çok güzel. El, eline koluna sağlık.
Hani L R F takımıyla <laughs> eyvallah.
Yaptığın jigler için. Vallahi çok güzel zevk aldım.
Eyvallah kardeşim. Bugün en hafif takımla avlanan İlker'di. Fındık kadar finlik makine ve incecik L R F kamışıyla avlandı. En büyük hassasiyeti aslında sen aldın. Bizimki light spin olduğu için biz daha rahat kaldırdık balıkları.
Ba- Bayağı bir zorluk yaşadım.
Sen kamışlarına belli oldu. <laughs> Eline koluna sağlık. Hasan abi senin eline koluna sağlık abi. Arkadaşlar videomuzu burada bitirdik. Eğer videoyu beğendiyseniz alt tarafa bir yorum yapmayı, bir de abone olmayı unutmasanız sevinirim. Herkese rast gelsin.